Yılı ikinci olan meclis toplantısı, açılış ve yoklama, Ulu Önder Gazi Atatürk ve şehitlerimiz anısına saygı duruşu ve İstiklal Marşı, ilçe kaymakamımızın açılış konuşması, birlik saymanlığınca hazırlanan 2021, 2022, 2023 bütçesinin görüşülmesi, 2021 yılı köy katılım payının görüşülmesi, dilek ve temenniler, kapanış. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin
Öncelikle ikinci olağan toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz biz Köylere Hizmet Götürme Birliği olarak hem özel idaresinin programını hem de Köydes programını birlikte uyguluyoruz. 2005'ten bu yana özellikle Köydes'te çok büyük miktarda kaynaklar hep birlikte Bucağımızın kaynakları hep Bucağımızın hizmetine kullanmış olduk. Kanalizasyonlar yaptık, yollar yaptık. Sulama suyu ile ilgili yine projelerimiz oldu. İçme suyu özellikle bizim olmazsa olmazımız. Ama o tarihten bu tarihe geldiğimiz zaman artık şunu görüyoruz. Köylerimizde içme suyu probleminin kalmadığını, yol probleminin büyük bir oranda kalmadığını görüyoruz. Ve artık kanalizasyon ve diğer projelere de ödenek ayrılabilir hale gelmiş olduk. Tabii ki de hizmetlerimiz artık bundan sonraki süreçte de yapmayacak mıyız, olmayacak mı? Veya her şeyi biz hallettik mi? Hayır, her şeyi tabii ki de halledemedik. İnsan yaşamı devam ettiği müddetçe her zaman için ihtiyaçlarımız olacaktır. Ama şunu görüyorum ki artık köylerimizin şehirlerimizden bir farkı kalmadığını görüyorum. Yolların yol kalitesi son derece iyi. İçme sularımız yapılmış durumda. Kanalizasyonda birçok yere kanalizasyon getirmişiz. Ve sulama suyuyla ilgili de projeler olmuş durumda. Ve vatandaşlarımızın artık şehirden köylere göç ettiğini görüyoruz. O yüzden ben bu çalışmanın içerisinde yer alan başta siz değerli muhtarlarım olmak üzere hepinize çok teşekkür ediyorum. Bütün bu yaptığımız çalışmaların bedeli tabii ki de milletimizde, vatanımız üzerinde yaşayan, alın terini ortaya koyan, çalışan milletimizin verdiği gelirlerden elde ediliyor. Nedir bu gelirler? Vergi gelirleri. Yani çalışan, üreten insanların alın terleri. İşte biz de Bucak ölçeğinde bakanlığımızdan aktarılan Ve hükümetimizin desteğiyle, çalışmalarıyla İl Genel Meclisi üyelerimiz, milletvekillerimiz, valimizin bize gönderdikleri paraları en iyi şekilde optimal faydayı sağlayabilecek, yani en faydalı olabilecek iş ve kalemlere harcamış oluyoruz. Ve bunu yaparken de hiçbir kuruşu israf etmeden köylerimizin ne talebi varsa bunları bilfiil yerine getirmeye çalışıyoruz. Geldiğimiz nokta itibariyle gerçekten yaşanılabilir bir, adeta bir köylerimiz, kırsal kesimimiz kent ortamı haline geldi. Yine bu gelen ödenekleri gerek içme suyu olsun, gerek yol kalitesinin artırılmasına yönelik, içme suyunun yeterli olmayan kısımlar var. Bucak'ta da bunu yapıyoruz. Kanalizasyon ve diğer hizmetlere ayırıyoruz. Tabii ki de benim gönlümden geçen, inşallah bu sene yine yıl içerisinde yapacağız ve önümüzdeki 2020 içerisinde de özellikle yapmayı arzu ediyorum. Artık üretim bazlı projelerin faaliyete geçirilmesi. Geçen sene bir şey söylemiştim. Melli incirimiz bizim gerçekten çok değerli. Özellikle Melli inciri tadan kişilerden duyduğum hep şu. Biz de zaman zaman gittiğimiz yerlere özellikle Melli incirini tanıtmak için de ikram götürüyoruz. Ve hepsinden de inanılmaz derecede bir övgü alıyorum. Hatta küçük bir şey anlatayım. Diyorlar ki Melli inciri buzdolabına koyduğun zaman, yani dipfrize koyduğun zaman diğer incirler donuyor, bizim incirimiz donmuyor. Daha da lezzetine lezzet katıyor. O yüzden biz Melli incirini geliştirmek zorundayız. Biz Köylere Hizmet Götürme Birliği olarak. Geçen sene Aydın İncir Yetiştirme Enstitüsü'ne için fidanlar, çubuklar göndermiştik. Onları inşallah bu sene içerisinde dikeceğiz. Önümüzdeki sene içerisinde belki şu aklımdan geçiyor. Tabii bunun bir çalışmasını yapacağız. İnciri neden biz sera haline getirmeyelim? Bunun gibi artık bundan sonraki süreçte inşallah daha fazla üretim bazlı projeler yaparsak ben inanıyorum ki bucağımızın ve bölgemizin kalkınmasına da ciddi anlamda faydamız olmuş olur diye düşünüyorum. Yine bir sözümüz vardı, o da şuydu ki bu sene Muhtarlar Günü'nde bunu yapacaktık aslında ama yeteri kadar Tablet bulamadık çünkü bizim muhtarlarımızın işlerine yarayan en iyi tableti, en faydalı ürünü satın almak istedik. Sağ olsunlar, bu sene yine İl Genel Meclis üyelerimizle aldığımız karar, onlardan çok teşekkür ediyorum. İl Genel Meclis üyelerimizle birlikte aldığımız kararla beraber istediğimiz, sizlerin işinize yarayacak tabletleri inşallah bugün teslim etmiş olacağız. Niye? Çünkü bu pandemiyle mücadelede özellikle şunu gördük ki artık teknoloji bizim kaçınılmamız ve teknolojide bir fiil takip etmemiz gerekiyor. Yani teknoloji ister istemez hayatımıza bir bütün olarak girdi. Bunu kullanmazsak çağın gerisinde kalmış oluruz. Ve özellikle siz değerli muhtarlarım, hem köylerin yönetiminde her biriniz köyünüzün kaymakamısınız. Köylerinizin yönetiminde gösterdiğiniz başarılı performans gerçekten beni mutlu ediyor. Bunun dışında köylere hizmet götürme iş ve işlemlerin takibi dışında özellikle pandemi sürecinde çok büyük emeğiniz geçti. Allah hepinizden razı olsun. Pandemi sürecinin başından itibaren gerek pandemi sürecinin yönetilmesi süreci içerisinde başkan olarak, mahalle ve köy başkanı olarak, gerekse de üye olarak hem denetimlerde hem de işin koordinasyonunda çok büyük bir görev üstlendiniz. Pandemi süreci malumunuz olduğu üzere milletin bir bütün olarak, dolayısıyla da Bucaklılar olarak bir bütün olarak Covid'e karşı mücadele ettiğimiz ölçüde başarılıyız. Zaten biliyorsunuz sürekli bir şekilde belediye yayın cihazlarından, işte camilerimizde minarelerden sürekli bir şekilde 3 tane kuralı hatırlatıyoruz. Bugün itibariyle baktığımızda evet çok iyi bir süreç yönetiyoruz. Fakat dünyada olduğu gibi Türkiye'de de ufak da olsa Covid'de bir artış hızı söz konusu. Bu hızı tekrar yavaşlatıp tersine döndürerek inşallah bu hastalığı bir bütün olarak, millet olarak yenmiş olacağız. Ben bugüne kadar verdiğiniz destekten dolayı çok teşekkür ediyorum.